Günaydın, girdik, hoş
Nadide'ye götüreyim.
Hoş geldin.
geldin. <laughs>
<laughs> Ben bir an sohbet etmeye devam ediyorum.
Hemen sohbete girdik. Bu arada şunu söylemem lazım. Hazır Mehmet de yanımızdayken söyleyeyim. Burak Deniz mesaj attı. Sevgili Burak Deniz hayranlarına söyleyelim. O mesajı da paylaşıyorum sizlerle. Ya aslında şöyle çok hoşumuza gidiyor. Çok izleniyoruz ve nereye vursak ses geliyor. O da keyifli oluyor. Yani en azından.
Ne güzel bir cümleydi o Ece. Nereye vursak ses geliyor.
Aa, güzel mi söyledim?
Jingle.
O zaman çak.
Vallahi jingle. İşte bu.
Hemen söylüyorum. Burak Deniz ne demiş bize? Beyler, hanımlar. Evet, geldim.
Biraz mesajlaşmış.
Diyor ki çok teşekkür ederim iyi dileklerinize. Ne kadar incesiniz. Çıktığında filmi de görün isterim. Beğenirsiniz umarım. Sevgiler, kolaylıklar çok demiş. Bir de İrem Derici'nin mesajı var. İrem Derici'nin sesli mesajında bir şey var mıydı? Kötü bir şey yoktu.
Bir daha bir dinlesek mi?
Hemen dinliyoruz ama onun sebebi de bu eleştiriyi almamızın sebebi Yaşar.
Yoktu değil mi Nursel?
Yaşar bizim yönetmenimiz.
Yönetmenimiz.
Evet.
Onu da söylüyorum. İrem'in sesli mesajını Yaşar'a dinletiyorum. Yaşar'cığım şöyle diyor İrem Derici. Bir dakika.
İrem Derici olunca insan korkuyor.
Ne
Kötü haber verecek misin gibi.
Ay bir dakika, bu değil.
Kız manyak mısın? Espri yapıyorum.
Bu da değil. <laughs> Bu.
Şöyle çek.
Bebişim günaydın, yoldayım. İstediğiniz her şeyi sorun. Zaten bu aralar
Bu eski.
Aa, bu değil. Ay bir dakika, özür dilerim. Tamam bu.
Eski.
Kız 3 günkü programı yeni izliyoruz. Melih 38 yaşında değil, <laughs> 25 yaşında. <laughs> Benden de büyük yaptınız herife. <laughs> Şimdi diyor ki abi diyeceksiniz bana.
Aa,
1999 doğumlu Melih.
Sonraki mesajı da.
<laughs> Ama böyle kalması benim işime gelir ama. <laughs> Ay öleceğim, çok tatlısınız. Çok güzel şeyler söylemişsiniz bu arada. Hakikaten sarılasım geldi yani yerim. Öpüyorum, çok iyi bak kendine.
Ay çok tatlısın. Evet, İrem Derici'nin sevgilisi kaç yaşındaymış?
1900 kaç doğumlu?
99 dedi.
99.
99.
99 doğumlu. Biz ne dedik yayında?
25.
34, 38 mi?
38.
Ama o haberi haber kaynağını Yaşar göstersin.
37.
Çünkü Yaşar bunu gazeteden öğrenip bizim kulağımıza söyledi.
Evet, haklı.
Çünkü gerçekten ben yaşını bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum. Nereden bileceğiz? Daha yeni tanıdık.
Gerçi yaşıyla ilgili bir tabii ilk kez gördük.
Evet.
Ya ne yazdılarsa onu gördük. Yani
Evet.
Aynen.
artık herhalde sormuşlardır diye düşünerekten.
Ya gazetede o yaş çıkıyor. Normalde 99'luymuş. Bilinmiyor Mehmet.
Bence düzeltmeleri lazım bu durumu.
Bak,
Tabii ama İrem Derici ne diyor? İşime geliyor diyor.
İşime geliyor diyor.
Tabii tabii. Yani o yine mizahi bakış açısı.
<laughs> Tabii.
O da çok güzel de.
Ama hiç düşünemedik mesela. Gerçekten 37 deyince 37 göstermiyor zaten.
Ama hakikaten de göstermiyor.
Ya bayağı da yaş farkı var aslında ama anlaşıyorlar, çok tatlılar.
Zaten 25 kendi yaşı. Bayağı var.
Artık geçen sen de söyledin artık.
Hiç takılmıyoruz yaşa maşa.
Yaş artık mühim değil yani. Mühim değil.
Katılmıyor musun bir erkek olarak?
Katılıyorum.
Bazı erkekler 50 yaşında.
Katılıyorum. Niye katılıyorum? <laughs> Benim de çok bayağı genç bir sevgilim olmuştu zamanında.
<laughs> Kaç?
Kaç yaş farkı vardı?
17.
Oo,
Kaç yaşındayken 17 yaş
17 yaş farkı.
iyiymiş.
farkı vardı bak böyle.
Yeni 6 ay önce falan ayrılmıştık yani.
Teşekkür ederim.
Ayrıldın mı?
Evet.
Şu an sevgilin yok.
Yok yok.
Genç kızlara duyuruyoruz. <laughs>
<laughs>
Bazı erkekler 50 yaşındayken 20 yaşında gibi, bazı 20 yaşındaki erkekler 60 yaşında gibi.
Ama şöyle bir durum var. Ben yeni böyle sohbetler ediyorum. Erkek ve kadın ikisi de takılmıyor buna artık. O eskide kaldı.
Bence de takılmasın.
Kimse takılmıyor eskiden.
Eskide kaldı o iş.
Kadının büyük olmasına da takılmayın yalnız.
Yok yok, benim kendimden yaşça büyük sevgilim de oldu zamanında.
Pozitif ayrımcılık yapmayın.
Ben hiç takılmadım.
Kaç yaş büyük oldu?
O da 7 yaş falan büyük benden.
Ama biz küçük gösteriyoruz.
Hiç sorun değildi ama.
Bak gelen Z kuşağı, ablalarım, ablacıklarım. <laughs> Hemen söyleyeceğim. Zaten büyüyeceksiniz. Zaten o yaşa geleceksiniz. Bizim işimize yarıyor. Biz sizle yaşıt görünüyoruz valla. Ama o kadar o makyajlar, saçlar.
Ama benim bir derdim var, onu söyleyeyim.
Ne söyle?
Ya ben bu yeni nesil anlamıyorum. Neyle besleniyor?
Çok iriler.
17 yaşında çocuk maşallah ağaç gibi. Hani ben o
Evet ya.
Çok iriler.
yaşta kendimi düşünüyorum da 1 metreydim yani.
Yani
17 yaşındaki zihninle şimdiki 17 yaşındaki çocuğun zihni bir mi?
İşte bu teknoloji ve dijital çağ.
evet.
Asla.
Yani
GDO'lu besleniyor onlar.
Aynen.
işte <laughs> tabii.
Ondan dolayı.
Neyse o zaman biz gündemimize dönelim.
Anne olduğunuz için biliyorsunuz yani.
Tabii tabii.
<laughs> Biz gündemimize dönelim.
Özel haberlerin var.
Maalesef evet.
Evet yani siz sorun ben başlayayım.
Şimdi başlıyorum.
Bende çok var sen. Hangi?
Hazırsanız başlıyorum. Ama maalesef bu konu tükenmiyor. Ferdi Tayfur Allah rahmet eylesin.
O.
Vefat etti. Üzerinden neredeyse 40 gün geçti. Önce miras, şimdi de mevlüt krizi başladı. İnanmayacaksınız.
İnanırım.
Yani o kadar yattığı yerde rahat bırakmadılar gerçekten.
İşte ben ruhu şad olsun bu arada. Yani iki ayrı mevlüt, şöyle bir
Ya iki ayrı mevlüt.
Doğru.
durum var. Ayrıca bunun dışında sanırım MÜYAP da yapacak.
Evet, o zaten herkes, sen de söyledin toplantıda.
Tabii yapılan ama
Her
Bir şey söyleyeceğim.
tabii.
sanatçıya yapılıyor.
Ben mesela asla karşı değilim. Neden biliyor musun? Orada da dua edilecek, orada da dua edilecek.
Ya bu güzel bir şey ama bak şuradaki olayımız şu.
Bırakın ya.
Bu iki tarafın anlaşamaması.
Evet.
E tamam anlaşmasınlar.
Ve sonuçta düşünsene bunlar akrabalar. Bak şimdi dışarıdan bir göz olarak güzel söylüyorsun. Ama anlaşamasınlar. Ama öyle olmuyor. Ya düşünsene bak bunlar ünlü olmasaydı sen bunlar senin akrabaların olsa ayıplamaz mıydın? Doğru söyle. Ya niye bir araya gelmiyorsun derdin?
Ya ben bunu yaşadım. Aynısını birebir yaşadım. Ama ben ne düşündüm biliyor musun? Bak o kafayla bile şunu düşündüm. Ya benim rahmetli eşimle ilgili bak ben de dua ediyorum. Karşı taraf da dua ediyor. Onu düşündüm
Peki bir
Sen tam
mesela.
soruyla gelsem
Pollyanna'sın yani. Tam
Ben çok
size.
iyi niyetli düşünüyorsun. Eş dost akraba dediğin orada giriyor.
bence olgun bir kadınım.
Şöyle, tamam, senin söylediğin
Onlar olgun değil.
Yok o da doğru doğru.
çok doğru da şöyle düşünün. Mesela iki tarafta da arada kalan bir kişi oraya mı gidecek, oraya mı gidecek?
İki tarafı da gidecek.
İnsanları da ama aynı saatte farklı yerlerde yapıyorlar.
O zaman şey mi diyeceğiz Nurda, tarafını seç ona dönüyor.
İşte ona, ama ona doğru
Aynen ona dönüyor.
Oradan ne oluyor biliyor musun?
ilerletiyorlar.
Ondan sonra dediğin doğru, bu sefer ne olacak? O şey küsme büyüyecek.
Tabii.
Ben tarafımı seçtim.
Sen seçtin Tuğçe Tayfur tarafından.
Ben Tuğçe Tayfur tarafındayım. Vallahi baba kız arası.
Ben şey tarafındayım. Hala anlaşmaları yolunda. İnşallah.
Hayır ben de oradayım ama hayır yani eğer bir taraf seçeceksem bence baba ile kızın arasına kimse giremez.
Bu
Nokta.
Yani.
arada yani ona katılıyorum ama şimdi herkes o kadar didikliyor ki bu mevzuyu. Çünkü büyük bir olay.
Çok.
Mevlütlerin ayrı yapılması ayrı. Bu zaten bir başlık. Onun haricinde hani burada konuştuk ya, cuma günü mü konuştuk hatırlamıyorum. Böbreğini veren oğluna da mirastan hiçbir şey
Evet.
Evet.
bırakmadı diye. O konunun neden olduğuna dair herkes böyle bir araştırmaya girdi.
Evet ya, oraya nasıl geldiler?
Mesajlar ortaya çıktı.
Bak bir mesajlar ortaya çıktı, inanamadım. Gerçek mi diye sorgulamadım değil. O mesajı da getirelim ekrana. Yani Söylesem mi, söylemesem mi? Gerçekten aradayım ama hadi söyleyeyim.
Çıktı işte.
Tatlı, tatlı ses senden namuslu. Nokta nokta söyleyemiyorum orada.
Oo, çok ağır olmuş.
Gerçekten ağır bir kelime.
Çok ağır olmuş bu.
Yani her gün diyalize gidiyordum.
Böbreğimi geri ver diyor mesela.
Aynen. Yani her şeyi geç, şu tatlı ses senden namuslu lafı bile aslında çok ağır, çok terbiyesizce bir durum.
Yani bu söylenecek bir söz değil bir kere.
Şimdi bu bir. Mesajlar nereden çıktı? Kim çıkardı? Bu bir.
Servis ediyor el altından. Rahatsız olan insan veriyor herkese.
Servis ediliyor. Rahatsız olan dedi yiyenler yapıyordur bunu. Bak ikincisi söyleyeyim.
Tabii.
Ben mesela bu olaya ne gözle bakarım biliyor musun? Ferdi Tayfur Allah rahmet eylesin. Ne yazdı? Tabii ki bir evladın bunu söylemesi yanlış ne olursa olsun ama karşı tarafı da keşke görseydik mesajını. Tek taraflı mesajda ben her konuda rahatsızım. İki tarafı da göreceksin ya.
Kesinlikle. Olay oraya nasıl geldi? Ona da sormak lazım.
Olay oraya evet, evet.
Kesinlikle ona da sormak.
Ama ne olursa olsun ünlü birinin çocuğu olmak bazı sorumlulukları da maalesef bence beraberinde getirir.
Her attığı adıma dikkat et.
Doğru değil. Bak yaptığı, yazdığı zaten yanlış. Burada masada hiçbirimiz bunun doğru olduğunu düşünmüyoruz. Düşünsem bile bence kendine ket vurup paylaşmaman gerekiyordu. Bu arada şöyle söyleyeyim, altını çizeyim.
Kesinlikle.
Bunlara yönelik kesin onun paylaşımı demiyoruz. İddia bu. Bu şekilde daha önceden paylaştı diye.
Tuğçe mesaj attı şu an. Günaydın diye. Tuğçe'cim bu konuyla ilgili gerçekten söylemek istediğim bir şey varsa yani yazma çünkü gerçekten hani süre de şey olmasın yazıyor şu an. Ben sana telefon açayım.
Gerçek bilgi, gerçek bir bilgiyle ver.
Çünkü evet
Sesiyle, kendi sesiyle söylesin bunu.
abim çok üzgün ve açıklama yapacak diyor. Nilüfer de açıkmış hesabı ve abim sosyal medyayı kullanabilecek biri değil, bir gözü görmüyor zaten diyor. Şimdi senden şunu rica ediyorum. Yani bu mesaj neden ortaya çıktı? Çünkü seninle konuştuğumuzda senin de mesajların olduğunu ve ortaya ifşa edebileceklerini söylüyordun. Bu yasal mı? Konu gittikçe uzuyor sen konuşmayınca
Gizlilik diye bir şey
Evet.
Tuğçe.
var canım.
Yani gizlilik de yok. Sen konuşmadıkça uzuyor, rica edeceğim. Çünkü ben biliyorsun ne düşünüyorum.
Sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Yani iyi arkadaşın olduğunu bildiğim için söylüyorum.
Ha benim iyi arkadaşım değil bu arada.
Mesajlaşı. Ya şey bu konuyla yok, bu konuyla alakalı bir dost başladı dostunuz.
Biz yeni tanıştık. Ha.
Şunu söylemek istiyorum. Ben de dışarıdan duyuyorum. Çok manipüle edici şeyler söyleniyor tabii taraf olduğumuz olmadığımız konusunda. Benim de özel ricam, sen de söyledin, teşekkür ederim. Lütfen bunu kendi sesiyle söylesin.
Evet.
Son noktayı koysun ya.
Evet, koysun ki bizi de zan altında bırakmasın.
Aynen.
Taraf gibi gösterip bize de karşı bir
Evet.
Aynen.
şeyler söyleniyor.
Ben çünkü şu da var.
Katılıyorum.
Ben Tuğçe tarafından dinlediğim ve aslında ben Tuğçe tarafından dinlemesem de benim net cevabım şu. Kendim, ben evlat sahibi bir ebeveyn olarak.
Evet.
Abicim ben çok özür dilerim abicim dedim ama yani şey hani konuya gerçekten daldığım için.
Yok canım. Keşke yaşımı söyledim.
Benim oğlumla kimse arama giremez.
Mehmet ya.
Bak bitti.
Ben de oğlumla babasının arasına her ne kadar babalık yapmasa da ben gene giremem. Bu aynı şey yani.
Kesinlikle girer. Ama şimdi şöyle de bir şey, işte dediğim gibi bu o hep bir şey söylediğinde, sen her konuştuğunda bu hep her söylediğinde başka bir şey eklenecek.
Evet.
Evet.
Sen bunu bağlan, bitirelim.
Ya söyle, sesinden duysun insanlar.
Diyor ki abimin bile bu mesajlardan şimdi haber oluyor.
Lütfen bağlanıp söyle bunu yani.
Abim videoyla anlatacak diyor. Ben yine bir şansımı deneyeceğim sadece Tuğçe, seni arayacağım. Biliyorum muhatap da olmak istemiyorsun ama bir arayacağım, şansımı deneyeceğim.
Şu an yarı muhatap oluyor.
Evet.
Ama çok iyi, onun adına da çok iyi olacak bu.
Çünkü hayır, o da dayanamıyor,
Bence de.
Ama bizi de zor durumda bırakıyor şimdi.
haksızlığa karşı gelemiyor.
Yani şimdi öyle bir mesajı görünce ister
Tarafmışız gibi gösteriyor.
Açmıyor.
istemez insanların zihninde neden böyle bir şey yazdı diye soru işareti oluyor.
Var. Ya biz de şöyle bir şey.
Yani yazmadıysa yazmadım diyecek. Bu kadar.
İnsanlar şunu da düşünüyorlar biliyor musun? Ece ile işte Nur Tuğba Mehmet konuşuyor. Acaba eksik de mi söylüyor ya da katıyor mu?
Evet.
Ya ister istemez oluşuyor kafasında.
Alo.
Heh, açtı.
Ya Tuğçe'cim bir şey söyleyeceğim.
Bir iki dakikasını ayırsın bize.
Duyuyor musun sesimi? Ya yayına vereyim, ne olur son noktayı koy Tuğçe. Seninle alakalı değil ama sen biliyorsun, konuya vakıfsın ya biz... Ben o zaman bunu söylüyorum, tekrar söyledim. Sen söyleyebilir misin? Sadece bunu söyle. Tamam, bir saniye alıyorum o zaman yayına izninle.
Tamam, merhaba, merhabalar.
Evet, günaydın Tuğçe'cim.
Hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Abimle ilgili çıkan tüm haberlere abim o kadar o kadar üzgün ki size anlatamam. Onu teselli etmeye çalışıyoruz. Bu mesajlar nedir diye kendini yerden yere atıyor. Ve en sonunda dedim ki abi herkes senden bir açıklama bekliyor.
Doğru.
Ben diyor açıklamamı yapacağım. Susmamın bir sebebi vardı. O zaman demek ki susmayacağım dedi. Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Peki bu mesajlar doğru mu?
Ben dedim video çekeceğim.
Abin attı mı bu mesajları?
Hayır, o bile yeni öğrendi. Böyle bir şey olamaz diyor. Ben zaten diyor sosyal medya kullanmayı bilmiyorum. Yani abim biliyorsunuz bir gözü maalesef rahatsız, küçükken geçirmiş olduğu bir kazadan ötürü.
Hı hı.
Ya onun yanında mesela telefonunu ancak hani fotoğrafını çekiyorsun değil mi? Sana verir hani benim telefonumdan paylaşır mısın diye hani profilimde. Yani birilerinin yazması <laughs> gerekiyor bunları onun için.
Kimin yazdığından şüpheleniyorsunuz Tuğçe mesela?
Mümkün değil. Bilmiyorum, bakalım. Abim açıklama yapacak, ne yapacak? Ben de bekliyorum yani.
Biz de bekliyoruz.
Söyledim, peki dedim. Açıklamanı yap o zaman dedim. Ya bu konular çok kötü, çok çirkin.
Tuğçe, senle de ilgili çünkü böyle şeyler çıkabilir.
Babam inanın kemikleri sızlıyordur ama sürekli bir iftirayla uğraşıyoruz. Yani sürekli birden bir yerden bir haber çıkıyor. Nereden çıkıyor bilmiyoruz biz de. Bu bizi üzüyor yani.
Peki bu mevlütler iki gün, ikisi de aynı anda mı yapılacak?
Ben çok mutlu oldum.
Aynı saatte mi?
Ben çok sevindim. Herkes imana gelmiş.
Biz de.
Ne kadar güzel.
Güzel, doğru, güzel abi.
<laughs> Her yerde babama dua okutuluyor şimdi. Ne kadar güzel. Çok mutlu oldum. Böyle olsun işte.
Ben aynı gün aynı vakit mi peki?
Böyle olmalı.
Ben de aynı fikirdeyim seninle bu arada da.
Onların yani kaçta yaptığını bilmiyorum ama bizimki akşam ezanıyla yatsı ezanı
18 olan Aynı
Biri 18,
arasında.
bir saat arayla.
biri 19 Tuğçe.
Sultan'da.
Bir saat arayla.
Sizinkisi mi 18, onlarınki mi 19 bilmiyorum da birer saat fark var, bir saat.
Bizimki evet akşam ezanıyla, evet bizimki 18 ile 19'da olması lazım.
Hatta büyük İstanbul, Adana, Marmaris, Eyüp Sultan.
Doğru bizimki. Eyüp Sultan Camii'nde yapmayı uygun gördük.
Peki Tuğçe abin diye soracağım da hiç sana söyledi mi ya böbreğimi keşke vermeseydim babama gibi?
Doğa Ne münasebet. Ben onun yanındaydım. Benim amcamın oğlu Cumali abi var.
Tatlı şey.
Pandemi zamanıydı. Biz ikimiz arabayla gittik Antalya'ya, babamın yanına, abimin yanına. Biz onların yanındaydık. Yani böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Sonradan peki araları bozuldu mu?
Yok işte hayır öyle şeyler şimdi böyle alttan alttan çıkartıyorlar ki yok işte abim böbreğini verirken mirastan feragat etmiş. Yok abim böbreğini verirken para almış. Yok işte böbreğini vermiş sonra geri ver demiş. Ya böyle şeyler çok çirkin şeyler. İnanın ben o kadar utanç içinde oluyorum ki böyle şeyler duyunca. Daha kırkı bile çıkmadan biz böyle şeylerin içinde olmaktan inanın
Çok, çok zor.
Çok haklısın.
birbirimizden <laughs> soğuduk yani. Böyle bir şey olamaz. Olamaz.
Peki yeğenlerin ama paraya ihtiyacı yoktu.
Olamaz.
Demeçleri var. Sabah gazetesinde röportajları var. Biz zaten varlıklı bir aileyiz diyorlardı.
Ne güzel, çok güzel. Ececiğim valla biz bazı şeylere itiraz etmek zorunda kaldık. Bu arada itiraz ettiğimizde de biz kardeşlerimize karşı yapmadık bunu. Ben şu anda abimle bu itirazımda ben Taha'yı da koruyorum. Çünkü Taha'ya kalan sadece bir villa olmuş. Diğer hiçbir şeyden yararlanamamış. Ben kendi
Size
Taha dediğin kimdi Tuğçe, bilmeyenler için soruyorum.
kardeşimi de koruyorum.
son doğan
Tamam.
Kardeşimi de koruyorum.
değil mi?
O yüzden tabii ki de insanların aklı karıştı. Ama ben çok üzgünüm ki, çok da kelimelerimi seçerek kullanmak istiyorum ama çok üzgünüm ki soğuk algınlığı diyerek yatırılan hastaneden biz babamın maalesef cenazesini aldık.
Peki babanın ameliyat olması gerekiyor muydu Tuğçe?
Bilmiyorum. Bunları konuşmayalım olur mu?
Peki tamam, son bir şey söyleyeceğim.
Çok üzgünüm.
Bunu senin ağzından duymak istiyoruz.
İnşallah abim açıklama yapsın. İnşallah abim açıklamasını yapsın.
Hı hı.
Herkesin kafasındaki de soru işaretleri kalksın. Ama o gerçekten de bir evlat olarak onun böbreği uydu.
Hı hı.
Hepimizden kan alınacaktı. Abiminkinden ilk alındığında uyduğunu görünce abim de seve seve dedi ve böbreğini verdi. Yoksa hepimiz sıradaydık zaten.
Sana, abine, senin oğluna hiçbir şey bırakılmadı değil mi mirasta şu an görünen?
Yani Ececiğim,
Hay hay, neden soracağım biliyor musun?
şöyle,
Sen şimdi mahkemeye başvurdun ya, kayyum atanması istedin ya.
evet. Biz sadece tereke davası açacağız.
Tedbir kahve geldi.
Tere.
Yani tereke davası nedir? Bütün mal varlığı nedir? Onu görelim o zaman dedik. Madem böyle bir şey var, böyle bir vasiyet var.
Hı hı.
Bir bakalım o zaman dedik tereke'de. Çünkü sonuçta vasiyetinde hiçbir banka hesabı konuşulmadı, hiçbir başka mal konuşulmadı. Yani belli yerlerde böyle büyük yerler sadece vasiyette gözüküyor.
Ha doğru, mülkler parayla maddi olarak bir şey yok.
Kim bilir neler var.
O yüzden bakalım neden hani diğer taraf susuyor. Biz terekeyle bir görelim dedik yani.
Yani.
Peki sen bir de bağışlanan, kurumlara bağışlanan parayla hiçbir alakan yok değil mi?
Aslında bu.
Davaya dahil etmedin. Onu da bir sen kendin söyler misin? Yanlış anlaşılma olmasın.
Ben <laughs> yok yok asla. Ben şunu söylüyorum. Ben hala sözümün arkasındayım. Babamın kendi tek elinde bir vasiyet olsaydı bütün mal varlığını kurumlara bırakırdı.
Hmm.
Aa, çok önemli bir detay bu.
Evet bu evet çok.
Yani ben kendi kulaklarımla şahit olarak söylüyorum bunu.
Babasına kalsa. Oo,
Mesela telif haklarını ben çok adım kadar eminim ki kurumlara bırakacaktı. Adım kadar eminim.
Neden yeğene bıraktı?
O yüzden bilmiyorum işte, bakacağız neden <laughs> olduğuna.
Evet ya, çok enteresan.
Ececiğim, tamam mı?
Tamam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hayırlı haftalar diliyorum.
Vallahi Tuğçe
çok iyi oldu bu konuşma.
Dualarınızı eksik etmeyin. Tüm halkımdan da çok özür diliyorum, Türk halkından da. Babamın sevenlerinden de çok özür diliyorum. Böyle konularla karşı karşıya kaldığımızda onların bunları gördükleri için çok özür diliyorum hepsinden. Ama artık böyle haksızlık artık bizi aştı. O yüzden biz artık susamıyoruz. Taştık artık.
doğrudur.
O yüzden kimse kusura bakmasın. İnşallah 40'ında da dualarımızı devam ettireceğiz. Biz her gün dua ediyoruz zaten ama.
Ben son bir şey soracağım Tuğçe, hamileliğinle ilgili çünkü maalesef riskliydi. Şu anda da yaşadığın olaylar tetikliyor olabilir.
Evet, maalesef.
Onun için de ben gerçekten yine dua isteyeceğim. Şu an hamileliğin ne durumda?
Allah razı olsun. Ya şöyle, maalesef ilk hamileliğimi öğrendiğim günden itibaren ben çok stresli bir sürecin içindeydim. Lina'da da bu böyleydi. Loğusa'yken de bu <laughs> böyleydi ve maalesef sonra tekrar bir hamilelik söz konusu oldu. Allah'a şükür. Onda da bebekte bir gerileme, hafta gerilemesi söz konusu. O yüzden böyle atıyorum, bir adımı bir yere 15 kere atıp varıyorsam 30 kere adım atarak gitmem gerekiyor gibi. Böyle şeylerim var ama inşallah belli bir haftadan sonra o risk azalıyormuş.
İnşallah.
Şimdi inşallah bebek 2 haftamız kaldı. Tekrar bir detaylı ultrasonla bakacaklar. Yine hala bir gerileme söz konusuysa Bu plazantanın içinden sanırım bir sıvı falan alıyorlarmış.
Amniyosentez. Hı hı.
Evet, onu yapacaklar ama o da birazcık tehlikeliymiş. Düşme tehlikesi oluyormuş. Onu düşüneceğiz.
Ah ah ah.
Yani böyle şeylerle uğraşıyoruz ama Allah ne yazdıysa bizim boynumuz kıldan ince.
Ya.
Allah yardımcın olsun.
Çok teşekkür ediyoruz bağlandığın için de tekrar inşallah hayırlı bir hamilelik dönemi geçirmen dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Amin. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol Tuğçe'cim.
Öpüyorum sizi. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Ne kadar zor bunlarla uğraşıyorlar. Şimdi acılarını ve yas süreçlerini yaşayacaklarına yok miras, yok mevlüt.
Ya.
Sürekli bir kriz. İnanılır gibi değil.
Ya bununla ilgili
Gerçekten.
Vallahi o kadar iyi anlıyorum ki Tuğçe'yi.
bu daha çok su kaldırır.
Evet.
Ya tabii mülklerden bahsetti. Daha bir olan bir maddi olarak da önemli.
Şimdi bu mesaj nereden çıktı?
Yani
Anladın mı?
Kim neden?
asıl
O kadar anlamsız ki böbreğimi geri ver. Sen bir kere bunu ifşa ediyorsan ortaya çıkacaksın. Kim ifşa ediyorsa çıksın. O mesajın arkasını önünü de çıkarsın. Bu kadar, anladın mı?
ya herkes şöyle düşünsün.
Belden aşağı vurulmaz.
Herkes bir şey, ben şey söyleyeyim. Benim hayatta en sevmediğim şey. Daha önceki programda yaptık. Birkaç, hani artık ismini bile anmak istemiyorum. Konuştuk böyle. Herkes kaçak dövüşüyor. Söylüyor, kaçıyor.
Evet ya.
Ya böyle olmamalı.
Evet.
Hani şey gibi, sen benim canımı yaktın, şimdi ben gidiyorum. Öyle bir dünya yok.
Peki size soru soracağım. Bu mesajı yayınlaması kimin faydasına?
Yeğenin.
Yani taraf
Dolayısıyla kimin yapmış olma ihtimali daha yüksek?
Yeğen.
Yani hani yani düşmanları da yapmış olabilir, bilmiyorum ama insan aklına bu geliyor.
ama manipüle de olabilir. Manipüle de olabilir. Bak bunu da düşün. Düşmanı da olur. Karşısı benim aklıma şöyle söyleyeyim mesela.
<laughs>
Her şey geliyor. Şöyle düşün. Sen ne diyorsun? Yiyenleri. Tamam. Mantık olarak bakarsan karşı taraf da bunu yapmış olabilir. Nasıl olsa onları düşünürler mantığıyla.
Peki Mehmet, bunu ortaya çıkaramazlar mı? Yani sen gazeteci olarak daha iyi bilirsin.
Ya
Şimdi ben bir tane mesaj yayınlıyorum. Mehmet, saçın ne zaman çıkacak? Atıyorum. Yani attım şu an.
buradan Cenab'a da söyleyeyim. Cenab dolaştı. Ne zaman çıkacak onu da söyle bana.
Yani var ya, konu nasıl buraya?
<laughs> Tabii. Sen niye saçıma bağladın ya?
Hayır.
Bak gülmemeye çalıştım.
Cenab yeter çıksın.
Hayır, seninle ilgili kötü bir
Yemin
<laughs>
şey bulamadım, anladın mı?
ediyorum canım.
Saçın ne zaman çıkacak? Mesela bu mesajı ben yayınlıyorum bir tane bir yerde.
Bak ben mesela sana başıma...
Ece sana bayılıyorum.
Hayır, bulamadım, anladım. Kötü bir şey yok ya.
Hayır yok, kötü bir şey değil de ben de sen söyledikçe o gün de söyledim. Cenab'ı aradım. Cenab dolaş. Ya ne zaman çıkacak Cenab şimdi dedim adamı. Ya ben şöyle bir şey
Hayır, beni bulamaz mısın Ece? Yani kim yazdı bu mesajı falan?
Bak şöyle bir şey var. Yaşadığım bir şey var. Bak iyi bir örnek vereceğim. Bir gün biri birine mesaj atıyor. Nasıl yapıyor biliyor musun? Bak artık insan o kadar uyanık olmuş ki. Senin telefon numaranı alıyorum. Profile kendi resmi koyuyorum. Mehmet Üstünden koyuyorum. Sana mesaj atıyorum. Ya bunu benim resmimi koymuş profile utanmadan.
Pes, pes.
Ya neleri düşünüyor insanlar?
Burak Özçivit'le ilgili hatırlıyor musun? Bir tane mankene sosyal medyadan yazdı mazdı diye haber çıktı.
Tabii tabii.
Burak Özçivit dedi ki sahte.
Aynı şey. Aynı şey. Düşün.
Belki bu da sahte.
Düşünsene Ece, senin resmini koyup birine bir şey yazdı. Nasıl ismi var?
Tabii.
Ya ben savcılığa gittik. Adam diyor ki sen atma. Ya ben atmadım. Adam benim profil resmini koymuş. Nereden?
Screenshot'ını alıyor,
Yok profili
Peki şöyle yapacağız.
gösteriyor.
nasıl yırttım başka resimle yaparak.
Şimdi <laughs> dertlerimizden biraz sıyrılalım. Bu arada Sezen, tabii o da olabilir.
Öyle olabilir.
Her şeye konuşacağız. Zaten bunlar konuşulur, mutlaka ortaya çıkar. Sezen Aksu ve Ferdi Tayfur'la ilgili özel haberin var. Onu sormuyorum.
Var. Bekliyorum şimdi bir tam Hikayesi ve şarkı. Şu an ben de birkaç şarkı arasında kaldım. İki şarkı arasında kaldım ben. Benim tahminim hani böyle izlenim. Biri işte Hatıran Yeter. Biri de...
Dur söyleme. Dur şimdi söyleme.
Yok ben yok şey ihtimalleri söylüyorum.
Ha tamam.
Daha gelmedi bana mesaj.
Dur, hiçbir şey anlamadım ben.
Tamam.
Bekliyorum.
Ha, mesela <laughs> tamam.
Seyirci de anlamamıştır. <laughs>
Bekliyorum ben.
Bu konu biraz gizemli ama çok önemli.
Evet.
Eğer öyleyse gerçekten hepinizin mutlu olacağı bir gelişme. Öyle söyleyeyim.
Öyle.
Magazin turuna geçelim.